Merhabalar, bugünkü deneyimiz penguenler suya neden batmaz? Evet, hep birlikte penguenlerin suya neden batmadığını bir deneyle açıklayacağız. Burada yüzen bir penguenimiz var. Gördüğünüz gibi suya batmıyor. Bu oyuncak <laughs> penguenimiz bizim. Deneyimiz için malzemelerimiz bir kabın içinde su, iki parça pamuk ve şöyle birazcık da sıvı yağ. İlk önce şu oyuncak penguenimi sudan çıkartıyorum. Şöyle bir kenara koyuyorum. Şöyle koyayım. Başta sadece kuru pamuğu suyun içine atıyorum. Evet, bu pamuğun yavaş yavaş dibe doğru battığını gördüm. Evet, ağırlaştıkça dibe doğru batıyor. Ve battı. Şimdi bu pamuğumu sudan çıkartıyorum. Kenara koyuyorum. Sonra diğer pamuğumu zeytinyağının içine batırıyorum. Evet, pamuğumu zeytinyağına buladım ve şimdi bu pamuğumu suyun içine tekrar bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi zeytinyağlı pamuğum suyun içine batmadı. Peki neden batmadı? Çünkü penguenler soğuk yerlerde yaşadıkları için vücutları oldukça yağ kaplıdır. Vücutları yağ kaplı olduğu için de suya batmazlar. Evet, bu basit deneyimizi siz de çocuklarınızla birlikte yapabilir, penguenlerin neden suya batmadıklarını anlatabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.